Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir arkadaşın kümesine çıktım şimdi. Kaya başında, Arnavutköy tarafında. Ee, yeni kuş beslemeye başladı arkadaşımız. Onun kümesini göstereyim size arkadaşlar. Şöyle ee, kuşları var. Yok oğlum orada değil. Şöyle yavrular var arkadaşlar. Mardin yavrusu mavi. Burada iki tane yavrumuz var. Sonra ee, burada arkadaşlar iki tane yavrumuz var. Burada iki tane Mardin yavrumuz var. Kümes daha yeni. Kuşları yeni yeni alıştırmış arkadaşımız. Şurada arkadaşlar iki tane yavrumuz var yine. Burada yumurtlamış bir tane yavrumuz var. Ee, bakalım başka var mı yavrular. Yok arkadaşlar. Kümes böyle. Arkadaşlar burada da varmış arkadaşlar. Mardin yavrusu da burada var. Kümes böyle. Şimdi çatının pozisyonunu gösterelim arkadaşlar size. Kuşlar böyle arkadaşlar. Karışık kuş besliyor arkadaşlar. Daha yeni başladığı için kuşlara. Yeni yeni besliyor. Burada arkadaşlar. Burada bir tane Arap yavrumuz var. Aynen. Alın. Çatı güzel arkadaşlar. Manzara güzel. Bayağı bir güzel kuşları var. Burayı çatıyı çok beğendim arkadaşlar. Manzarası güzel yani. Açık bir mekan böyle. Uçuralım bakalım şöyle bir uçacak.